Herkes ilk kendi yaşıyor sanmasa sevdalar da tükenirdi, masalları da sonsuza kadar. Sürdüğü bilinsin diye mi nedir? Bittiği anlar ve ihanetler yazılmıyor kitaplara. Zümrüt Anka kuşu da yalan aslında. Kendini külünden yarattığı da. Ferhat'ın Şirin, Aslı'nın Kerem için öldüğünü kim gördü Allah aşkına? Sonsuza kadar sürsün diyorsun bu sevda. O zaman sevgili, o zaman vuslat yaşanmaya. Sana yazacak bir tek sen bırak bana. Öfkelerin orada kalsın. Kaçamaklar hanesinde değil ismin. Anlasana. Ömrümün tam ortasına kocaman harflerle yazmışım. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Herkese söylediğini bana söyleme diyorsun. Ama ne varsa sevdaya dair bizden önce söylenmiş, biliyorsun. Bize düşen aşkı yalansız yaşamak. Hadi uzatma da uzat ellerini. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Seni, seni seviyorum. Seni seviyorum.